Esenlikler değerli insanlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Size daha önce aslında yer yer videolarını yapıyorum tabii, siyaset konuşuyoruz. Aslında siyaset de değil. Siyaset de değil. Benim yaptığım şey bir yalancının yalanlarını ortaya koymak. Şimdi bana şöyle bir şey söyleniyor. İşte ben bazen asgari ücret konusunda e, yazı yazıyorum. Türkiye'nin dış borcu konusunda falan yazı yazıyorum. Veya videolarda söylüyoruz. Adamlar şunu söylüyorlar ya, sende bir Tayyip düşmanlığı var. Yani gözlerini kör etmiş, gerçekleri göremiyorsun Tayyip düşmanlığından dolayı. Böyle söylüyorlar. Arkadaşlar gerçekten insanımız perma perişan durumda. Gerçekten perma perişan durumda. Örneğin geçen daha işte iki gün önce diyor ki adam ilk kongreler toplantısında ben biliyorum diyor. Tek partili dönemi diyor özleyenler var diyor. Arkadaşlar ben ömrü hayatımda okuduğum kitaplarda, gezdiğim ülkelerde ve bu ülkelerdeki devlet insanlarına baktığımda veya herhangi fark etmez böyle bir şeyi araştırdığımda bu adamın üstüne yalancı daha duymadım, görmedim. Bu kadar açık, net, halkın gözünün içine baka baka yalan söyleyen insan ömrümde rastlamadım. Bu düşmanlık değil, bu adamın yalancılığını ortaya koymaya çalışıyorum. Sahtekarlığını. Ve bu insan Türkiye'nin en en yüksek koltuğunda oturuyor, en tepesinde. Şimdi tek partili dönem ne zaman bitti Türkiye'de? bin dokuz yüz kırk altıdan sonra, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok partili sisteme geçti. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara geldi. bin dokuz yüz ellide bu adam bin dokuz yüz elli dört doğumlu. elli dört doğumlu. Şimdi bin dokuz yüz kırk altıda çok partili siyasi hayata geçen Türkiye'de tek partili dönemi özleyen kim olabilir? Ancak bin dokuz yüz otuz doğumlu olması lazım. otuz. bin dokuz yüz otuz doğumlular yaşamıştır tek partili dönemi. bin dokuz yüz kırk altıya kadar. Yani otuzda doğsa adam on altı sene tek partili dönemi yaşamış olur.
Değil mi? doksan küsur yaşında olması lazım şu anda bunların. Şimdi Türkiye'de kim özlüyor tek partili dönemi? Kim var yani? O dönemi yaşamış sağ olan kim var? Nasıl yalan söylüyor arkadaşlar? Halkın gözünün içine baka baka nasıl yalan söylüyor? Hiç utanma, ar damarı yok mu bu adamın ya? Bir insan halkına yalan söyler mi? Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yalan söyleyen bir insan her türlü pisliği yapmaya hazırdır. Hazırdır yani. Yalan söylüyorsa bir insan her türlü şeyi yapar. Her türlü şeyi. Sizlere bakın bunun sadece bu yalanı değil, birkaç yalanını göstereceğim. Tek partili dönemde diyor, okudum diyor bu adam ya. Televizyonların karşısında, ekranda diyor ki tek partili dönemde okudum. yetmiş beş kişilik sınıflarda diyor okudum. Muhtarlarımız da bilir bunu diyor. Muhtarlar toplantısı yapıyor diye bir ara. Ya hangi muhtar? <laughs> elli dört doğumlu adam tek partili dönemde okudum diyor. elli dört doğumlu adam. Yalan söylüyor. Bakın arkadaşlar izleyin.
yetmiş beş öğrencili sınıflarda okuduğum zaman o zaman tek partili dönem.
Bir saniye size izleteyim arkadaşlar bunu. Evet.
Ben yetmiş beş öğrencili sınıflarda okuduğum zaman o zaman tek partili dönem. Yani C H P'nin iktidarda olduğu dönemler.
Arkadaşlar görüyor musunuz yalanı ya? Yalanı görüyor musunuz arkadaşlar? Tek partili dönemde okudum, C H P döneminde okudum, yetmiş beş kişilik sınıflarda okudum diyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz ellide C H P iktidardan düştü. Demokrat Parti geldi. bin dokuz yüz altmışta ihtilal geldi. bin dokuz yüz altmışta ihtilal geldi. Bakın şimdi bu elli dört doğumlu ilkokul okumuşsa ne zaman okumuştur? altı yaşında gitmişse altı yaşında yani o e, askeri dönemde okumuştur. Ama tek partili dönem değildir. Bakın çok partili dönem yani Cumhuriyet Halk Partisi var, Demokrat Parti var. Demokrat Parti kapatıldı. Adalet Partisi var, kuruldu. Millet Partisi var. O zamanlar dört beş tane parti var yani. Ve e, bunun ilkokul okuduğu dönemde, bakın ilkokul okuduğu dönemde altmışlı yıllardır haliyle. Biraz da geri zekalı, bilmiyorum kaç senede bitirdi ilkokulu. Çünkü liseyi de İmam Hatip'i de zor bitiriyor. Öğretmenler Kurulu kararıyla geçiyor zaten.
Şimdi bu adam nasıl olur da tek partili dönemde okur ya? bin dokuz yüz kırk altıda defter kapanmış tek partili dönem. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidara gelmiş. bin dokuz yüz altmışta ihtilal olmuş. Daha sonra bin dokuz yüz altmış bir, altmış iki, altmış üç bu dönemde değişik Cumhuriyet Halk Partisi koalisyon hükümetleri olmuş. Sıkı yönetimden sonra, darbeden sonra koalisyon olmuş. Daha sonra Adalet Partisi tekrar iktidara gelmiş. Bunun okuduğu dönem Adalet Partili dönem. Adalet Partisi var. Ben de okudum. Adalet Partisi döneminde okuduk biz. altmışlar, yetmişler. Adalet Partisi döneminde okuduk. yetmiş üçte Cumhuriyet Halk Partisi bir geldi. yedi ay. Bir de yetmiş sekizde ya da yetmiş dokuzda. Çok kısa bir dönemde orada geldi. Nasıl oldu da sen tek partili dönemde okudun ya? He? Sen bin dokuz yüz kırklarda mı okudun okulu? bin dokuz yüz kırkta ilkokulda, ortaokulda, lisede, bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde mi okudun? Doğmadan mı okula gittin be alçak adam? Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor diyorsun. Değil arkadaşlar. Hakaret değil. Yalan söyleyen insana her türlü şeyi söyleyebilirsiniz ya. Başka bir yalanını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bu adam televizyonda konuşuyor yine. Televizyonda konuşuyor. Televizyonda konuşuyor. Bakın o da Zaman T V, Beyaz T V. Zaman T V naklen veriyor onu. Diyor ki biz diyor bin dokuz yüz seksen öncesi çok çalışıyorduk. Eve geç geliyorduk. seksen öncesi dikkat edin arkadaşlar. Çok çalışıyorduk. Eve geç geliyorduk. Dolayısıyla diyor kızım duvar şeye kapıya bir yazı asmış. Baba bir günde bize ayırdı. Kendisinden dinleyelim arkadaşlar. Bakın.
Bana bir kez işte büyük kızım öyle bir serzenişte bulundu ama o serzeniş bana bir kez işte büyük kızım öyle bir serzenişte bulundu ama o serzeniş niye geç geldin anlamına değildi aslında.
Tekrar dinleyelim.
O sadece tabii bize hasret, ben de onlara hasretim ama verdiğimiz mücadele böyle bir zamanı ayırmaya fırsat vermiyor. Geceleri bir, iki böyle geliyoruz eve. O zaman da mücadeleler yani şu andaki kadar rahat değil. Daha zor, sıkıntılı dönemler. seksen öncesini bahsediyorum.
Bir daha söylesin arkadaşlar.
Ve bir gece işte sıkıntılı dönemler.
seksen öncesini bahsediyorum bak.
seksen öncesini bahsediyorum. Ve bir gece işte yatak odamızın kapısına ufak bir pusula büyük kızım Esra asmış. Babacığım bir geceni de bize ayır.
Heh, bir daha dinleyelim arkadaşlar.
Ve bir gece işte yatak odamızın kapısına ufak bir pusula büyük kızım Esra asmış. Babacığım bir geceni de bize ayır.
Arkadaşlar bu adamın kızı seksen, seksen üç doğumlu ya da seksen iki doğumlu. seksen öncesinden bahsediyorum diyor.
Başka bir yalanın arkadaşlar. Başka bir yalan. Bakın bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi var. Zaten Isparta küçücük bir şehir. Daha öncesi de var. Biz üniversitede okurken İzmir'de, yani bin dokuz yüz yetmişlerde falan orada e, mimar mühendislik vardı zannedersem. Hatırımda kaldığı kadar, kaldığı kadarıyla. Daha sonra üniversiteye çevrildi. Bu Isparta Üniversitesi Süleyman Demirel Üniversitesi adını aldı ve şu anda faaliyette devam ediyor bu üniversite. Ve gitti bu adam. Bu adam gitti Isparta'ya, dedi ki Isparta'da üniversiteyi biz kurduk dedi ya. Ha, buyurun.
Üniversiteyi kim yaptı Isparta'ya? Üniversiteyi Isparta'ya kim getirdi? Biz getirdik, biz. C H P.
İşte arkadaşlar. Böylesi yalancı, sahtekar, alçak bir adam ülkeyi yönetiyor. Ülkenin en tepesinde duruyor. Ve biz korkak Türk milleti bundan çekiniyoruz, korkuyoruz bunun yalanlarından. Ve teslim ettik ülkeyi. Düşünebiliyor musunuz? Ülkeyi böyle bir yalancıya teslim ettik. Konuştuğu her şey yalan. Yalan üzerine yalan. Ağzına yuva yapmış yalan. Sürekli yumurtluyor. Sürekli. Ve ben bunu söylediğim zaman sen Tayyip düşmanısın diyorlar. Ben, ben ülkeye gidemiyorum on senedir ya. Bunun yüzünden. Bunları söylediğim için. Ne düşmanlığı. Ben ülkemi sevdiğim için bunları söylüyorum. Rizikoyu alıp söylüyorum. Bırakalım yalan mı konuşsun yani? Hiç kimse konuşmasın mı karşısında? Resmen yalan söylüyor. Ya düşünün arkadaşlar. En, damadını getirdi, hazinenin başına koydu. Adam bir gecede çekti gitti. Bir gecede dünyanın hangi ülkesinde böyle bir şey var ya? Bana bir tek bir ülke gösterin ki hazineden sorumlu Maliye Bakanı kalkacak bir gece halka hesap vermeden çekip gidecek ya. Yiyip içip sıçıp çekip gidecek ya. Böyle bir devlet olur mu ya? Böyle bir devlet olur mu? Eğer bunu yapıyorsa, bunu yapıyorlarsa ülkede halkı bunlar maraba görüyor. Maraba. Maraba görüyor. İnsan olarak görmüyor. Bizden hesap sorarlar diye düşünmüyor. Yalan üzerine yalan. Hırsızlık üzerine hırsızlık. Ahlaksızlık üzerine ahlaksızlık. Ve kimse seslenmeyecek. Herkes korkacak.
Yazık bu ülkeye. Böyle bir haysiyetsiz, onursuz bir insanı getirip ondan sonra yalanlarla ülkeyi bu hale getiriyor. Ve ülkenin de bölgede artık söz sahibi olduğunu söylüyor. Kalkındığını söylüyor. Avrupa'da en az, en az, en uca düştü. En gerisinde. Asgari ücret bakımından. Ya Almanya'yı yöneten başbakanı, bırak başbakanı, cumhurbaşkanı yirmi bin euro maaşı var. yirmi bin euro maaşı var. Böyle örtülü ödeneği falan bizimki gibi falan da değildir. Bu yirmi bin maaşla kendi, yani Cumhurbaşkanlığı masrafları. yirmi bin maaşı var. Asgari ücret Almanya'da bin altı yüz lira. Bakın altı, bin altı yüz lira. Kaç katı? yirmi bin lira asgari ücretin kaç katı? Hı? Hesap edin bir. Veya başbakanın maaşı on altı bin lira. on katı. Yani bir asgari ücretlinin on katı maaş alıyor. Seninkisi ve Almanya'nın başbakanı kendi evinde oturuyor. Seninkisi saraylarda oturuyor. Asgari ücretlinin, asgari ücretlinin otuz üç katı maaş alıyor ya. Bütün masrafları tuvalet kağıdına kadar halkın cebinden ödenmesi ödeniyor. Buna rağmen asgari ücretlinin otuz katı. Almanya'yı yöneten adam on katı. Bak asgari ücretlinin on katı. Aradaki farkı görüyor musunuz? Sizi yani bizleri insan yerine koyma işini görüyor musunuz? Ondan sonra çıkıyor, alabildiğine ağzının dolusu yalan söylüyor. Konuştuğu her şey yalan. Konuştuğu her şey yalan. Halkı kin ve nefrete sürüklüyor. Kabataş olayında olduğu gibi. Ne dedi Kabataş olayında? Elimizde videolar var, belgeler var, görüntüler var dedi. Camide içki içtiler dedi. Türbanlı bacıma, başörtülü bacıma saldırdılar dedi. Nerede? Nerede? Kaç yıl geçti aradan? Nerede video diye soran var mı? Niye yalan söylüyorsun ahlaksız adam diyen var mı? Esen kalın değerli insanlar. Korkuya devam edin. Korkuya devam edin. Nereye kadar? Ben bilmiyorum.